Evet sevgili öğrencilerim, hemen sıcak sıcağına denemeyi çözelim dedim. Birinci soruyla hemen başlayalım. Şekildeki A B C D paralel kenarında A K D C'ye dik, A L de B C kenarına dik. A K on iki, A L on altı santimetre ve A B C D paralel kenarımızın alanı da iki yüz kırk santimetre kare olarak verilmiş. Neydi paralel kenarımızın alanı? Taban çarpı yükseklikti. Şimdi paralel kenarın çevresini sormuş soruda ama önce hem uzun hem kısa kenarları hesaplamam lazım. Nereden hesaplayacağım? Alandan hesaplayacağım. Mesela A K e, burada bir yükseklikti. Kime ait yükseklikti? D C kenarına ait. Buraya on iki vermiş. Bakın buraya on ikiyi yazalım. on iki ile neyi çarparsam iki yüz kırk yapar. iki yüz kırkı on ikiye bölerseniz, artık biraz hızlı çözüyorum. Bu işlem kısımlarını kendiniz yaparsınız. iki yüz kırkı on ikiye bölersem D C kenarını yirmi santimetre olarak bulurum. Aynı formülle diğer taban ve diğer yükseklikten de iki yüz kırkın çıkması gerekiyordu. Bakın A L'de bir yükseklik çünkü. Hangi tabana ait bir yükseklik? B C tabanına ait bir yükseklik. Bu da aynı zamanda bizim kısa kenarımız, bana lazım çevre bulurken. B C ile A L'yi çarpıp iki yüz kırk yapacağım. A L belli, on altı santimetre. on altı ile neyi çarparsam iki yüz kırk yapar. Aynı şekilde iki yüz kırkı bu sefer de on altıya bölerseniz buradan da sonuç on beş santimetre olarak e, bulacaksınız. E şimdi çevreyi hesaplamak kolay artık. D C yirmi ise A B de yirmidir. B C on beş ise A D de on beştir. Çevre uzunluğu demek dört kenar uzunluğu toplamı. Topladığımız zaman yirmi, yirmi, kırk, on beş, on beş, otuz, kırk, otuz ne yaptı? yetmiş yaptı. Hemen diğer soruya geçebilirim.
Evet, ikinci sorumuz. Ali geometri ile ilgili bir soruyu defterine çözmektedir. Sorunun çözümünü adım adım yapan Ali cevabı altı olarak bulmuştur. Matematik öğretmeni Ali'ye cevabın yanlış olduğunu söylemiştir. Buna göre Ali hangi adımda hata yapmıştır diye soruyor. Evet, şimdi bu yeni nesil soru tarzına yakın bir soru tarzı. Ee, adım adım yaptıklarını inceleyelim. Soru aslında paralel kenarın alanını soruyormuş. Bakalım ne yapmış? Taban çarpı yükseklik demiş. Formül yazmış. Evet. Demiş ki taban yüz yirmidir. Buna bağlı yükseklik de ellidir. Evet, yüz yirmi ile elliyi çarparım demiş. Bakın milimetreler aynı olduğu için direkt çarpabilir çevirme yapmadan. Çarpmış, on iki kere beş altmış, iki sıfırı eklemiş, altı bin milimetre kare bulmuş. Ama soruyu santimetre kare olarak sorduğu için son adımda bir çeviri yapmış. Dikkat ederseniz bu çeviriyi yanlış yapmış. Çünkü milimetre kareden santimetre kareye giderken bir basamak var. Bir basamak yukarıya çıkıyorum. Dolayısıyla yukarıya çıkarken sıfır siliyordum. Ama kareli işlemlerde alan ölçü birimlerini birbirine çevirirken her basamakta iki sıfırla işlem yapıyordum. Dolayısıyla iki sıfır sildiğim zaman altı değil altmış oluyordu. O yüzden dördüncü adım hatalı olmuş oldu. Hemen devam edelim.
Üçüncü soru. bir bölü yüz santimetre kare aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bunu konuyu anlatırken aslında söylemiştik. Şimdi basamaklarda aslında ne diyorduk? Şöyle çizersek şurada metre olsun. Şu üst kısmı yapmayı verdim artık. Buradan itibaren yazacağım. Metre, desimetre, santimetre ve milimetre var. Şimdi demiştik ki metrenin onda biri desimetredir. Desimetrenin onda biri santimetredir. Santimetrenin onda biri milimetredir. Tabi bunlar uzunluk ölçü birimleri için. Peki kareli olduğunda nasıl olacak? Bakın buraya da kareleri koydum şimdi. Alan ölçü birimlerine geçtiği zaman artık bu onda bir bizim için yüzde bir oluyor. Metrekarenin yüzde biri desimetre karedir. Desimetre karenin yüzde biri santimetre karedir. Santimetre karenin yüzde biri milimetre karedir. Dolayısıyla cevabımız Adana olmuş oldu. Hemen devam. Dördüncü soruyla devam edeceğiz. Yukarıda kırmızı olarak görünen B K M üçgeninin alanı bin milimetre karedir. A B C D paralel kenarının alanı bir desimetre kare olduğuna göre mavi renkli bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi çözmeye başlamadan şunu söyleyeyim. En çok yanlış yapılan soru bu soru. Muhtemelen çevirmeyi yanlış yaptınız ya da ondalık sayılara çıkarma işlemini yap-, yanlış yaptınız. O yüzden dikkatlice dinleyin şimdi. Geriye kalan mavi renkli bölgeyi bulmak için tabii ki çıkarma işlemi yapacağım. Paralel kenarımın e, tamamı bir desimetre kare. Şimdi sonuca bakıyorum. Sonuç benden bunu ne olarak istemiş? Santimetre kare olarak. O zaman bana verdiği bütün birimleri santimetre kareye çevirirsem en başta işimi kolaylaştırmış olurum. Kırmızı üçgenin, şu kırmızı bölgedeki üçgenin alanı bir milimetre kareymiş. Bunu santimetre kareye çevirelim. Bakın bin yazdım. Şöyle vereyim artık. Şimdi bin milimetre kare, milimetre kareden santimetre kareye gidiyorum. Bir basamak yukarıda. Yukarıya çıkarken sıfır siliyorum ama bunlar alan ölçü birimi olduğu için bir sıfır değil, ne yapıyorum bakın. iki sıfır siliyorum. Dolayısıyla kaça çevirmiş oldum? on santimetre kare yapmış oldum. Diğerine bakalım. A B C D paralel kenarın alanı ise bir desimetre kareymiş. Hemen onu da çevirelim. bir desimetre kareyi santimetre kareye çevireceğim. Desimetre kare yukarıda, santimetre kare aşağıda. Aşağı inerken sıfır ekliyordum ama her basamak için iki sıfır ekleyeceğim. O da yüz santimetre kare yaptı. Şimdi çıkarma işlemimi yapabilirim. yüzden onu çıkartırsam kaç buluyorum? doksan santimetre kare buluyorum. Sorunun cevabı Ceyhan olmuş oluyor. Hemen devam.
Beşinci sorumuz yine bir çevirme sorusuydu. Milimetre kareyi santimetre kareye çevir demiş. E, milimetre kareye santimetre kare bir basamak yukarıda. Yukarıya çıkarken sıfır siliyoruz. Bir basamak için iki sıfır yapacağım artık. Çünkü kareli işlem olduğu için, alan ölçü birimleri olduğu için her basamak için iki sıfırla işlem yapıyorum. Kaç oldu? dört yüz seksen oldu cevabım. Devam edelim. Altıncı soru bir üçgende alan sorusuydu. Ama birim çevirmeyle beraber vermiştik. Şimdi A C kenarı belli, A, C B kenarı belli, A B kenarı belli değil. Peki soruda benden neyi istemiş? A B C üçgenin alanı istemiş. Üçgende alan neydi? Taban çarpı T yapıyorum artık. H yapıyorum. Yükseklik bölü iki idi. Şimdi hangi tabanı seçeceğiz? Bakın buradaki beş sizi yanıltmak için verilmiş. Çünkü beşi seçersem beşe ait yükseklik yok. Çünkü neden? beşe ait yükseklik B köşesinden gelmeliydi. Şöyle şununla çizelim onu düzgün. Silelim bir iki dakika. Evet. Şöyle B köşesinden gelmeliydi ve A C kenarına dik olmalıydı. Ama bunun kaç e, santimetre olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla o tabanı kullanamam. Ama başka bir tabanım var. Yüksekliği belli olan C B tabanı. C H üç H B yedi ise C B'nin uzunluğu yedi üç daha ne yapar? on santimetre yapar. Buna bağlı yüksekliğim de dört santimetre. O zaman ben şurada hemen işlemimi yapabilirim. Bakın burada iki tane seçeneğiniz var. Ya şimdi santimetreleri desimetreye çevireceksiniz. İki yolla da yapacağım ben. Ya da en son bulduğunuz santimetre kare cinsinden sonuç bulacaksınız. Onu çevireceksiniz. İkiniz, ikisinin de sonucu aynı. Ben en son çevirmeyle başlayayım. Tabanımız ondu. on çarpı yüksekliğim dört. Bir de burada şunu belirtmek istiyorum. Örneğin soruda burayı desimetre olarak verseydi santimetre ile desimetreyi yedi kere dört deyip, pardon on kere dört, yedi kere dört her neyse deyip çarpamazdınız. Farklı birimler birbiriyle ne çarpılır, ne toplanır, ne çıkarılır. Yani dört işleme tabi tutamazsınız. Aynı birime çevirmek zorundasınız. O da aklınızda olsun. on ile dördü çarptık. on ile dördü çarparsak kırk ikiye böldük. Kaç bulduk? yirmi, ama benim yaptıklarım santimetre cinsinden olduğu için alanımın sonucu santimetre kare olacak. Şimdi bunu çevirelim. Şimdi santimetre kare, şöyle merdiveni hatırlarsak burada santimetre kare var. Bir üstünde desimetre kare var. E, yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarıya doğru çıkarken sıfır siliyordum. Kaç sıfır sileceğim? Kareli olduğu için bu ifadelerim iki sıfır sileceğim. Şimdi sıfırımın birini sildim. Geriye bir sıfır daha hakkım vardı. Bunu da virgül kaydırmak zorundaydık. Yukarıya çıkarken sola kaydırıyorduk. Virgülüm yok ama ikinin hemen sağında duruyor gibi düşüneceğim. Bir basamak virgülü kaydırdığım zaman bakın sol tarafta virgül boşta kalmıyordu. Orada deniz vardı. O yüzden can simidini de takıyorum. sıfır tam onda iki desimetre kare buluyorum cevabımı. Peki çevirmeyi başta yapsaydık nasıl olacaktı?
dört santimetre. Şimdi çevirme, en baştaki çevirme işlemini yapıyoruz. dört santimetrenin kaç desimetre olduğunu yazmam lazım. Bakın dikkat edin, bu alan ölçü birimleri değil, uzunluk ölçü birimleri. Santimetreyi desimetreye çeviriyorum. Bir basamak yukarıda, dolayısıyla bir sıfır silerim. Sayımda sıfır yok, o zaman virgül kaydıracağım. Virgül buradaymış gibi düşüneceğim. Bir basamak sola kaydırırsam, boşta kalmasın diye de başına sıfır koyarsam sıfır tam onda dört desimetre yaptı. Bu bizim yüksekliğimizdi. Tabana bakalım. Tabanı on santimetre bulduk. Onu da çevirelim. on santimetreyi desimetreye çevirirsek şimdi yine bir basamak yukarıda olacak. Bir tane sıfır silersem ne olacak? bir desimetre olacak. Bu da benim tabanım, T dedim. Şimdi ikisini çarpayım. bir ile sıfır virgül dördü çarparsanız yine sıfır virgül dört bulursunuz. Çünkü bir ile neyi çarparsan çarp sonuca bir etkisi yoktu. Bunu ikiye bölerseniz de kaç bulacaksınız? sıfır tam onda iki bulacaksınız. Evet, bu ondalık sayılarla bölme işlemi kuralı. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Bunu e, biz işlemedik ama benden sonra işleminiz, işlemiş olmanız lazım. Bunlarla ilgili alıştırma da ilerleyen zamanlarda yapacağız. Aklınızda olsun. Dolayısıyla sorunun cevabı Ceyhan oldu. Bu soruya da dikkat edin. Bu soruda genelde yanlış yapılmış. Hemen devam. Yedinci sorumuz. Yukarıda ebatları verilen üçgen biçimindeki tra- trafik işaret levhası varmış. Firma bu levhanın ön yüzünün bir santimetre karesini üç kuruşa boyuyormuş, boyattırıyormuş. yüz tane levhanın boyanması için kaç lira ödenir diye soruyor. Tabii önce alan hesaplamam lazım. Tabanım belli kırk, yüksekliğim belli otuz. kırk çarpı otuz. kırk ile otuzu çarparsanız kaç bulursunuz? bin iki yüz bulursunuz. Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Dolayısıyla ikiye de bölersek altı yüz. Bakın birimim santimetreler olduğu için çarptığım sonucum alan olduğundan santimetre kare geliyor. bir santimetre kare üç kuruşsa altı yüz santimetre karenin kaç kuruş olduğunu bulmak için bunu üç ile çarpmam lazım. altı kere üç on sekiz. bin sekiz yüz, bu tabii ki kuruş. Sonucum T L cinsinden dikkat ederseniz yüz kuruş bir T L olduğuna göre yüze bölersem bunu on sekiz T L bulurum. Bu yalnız bir tane üçgen levhanın yüz tanesini sorduğu için on sekiz ile tekrar yüzü çarpmam lazım. on sekiz ile yüzü çarparsanız da Denizli bulursunuz. Evet, sekizinci sorudayız. Şimdi en çok hata yaptığımız soru bu soru. O yüzden lütfen beni dikkatli dinleyin. Çok şık, çok güzel bir çözümü var ve karşınıza da e, sıkça gelebilecek bir soru. Bakın şimdi nasıl çözeceğiz. Bir noktalı kağıt verdiği için bunu kullanacağım. Üçgenin alanını sormuş fakat şöyle bir sıkıntı oluyor.
Üçgenin tabanını ve yüksekliğini çizseniz dahi bakın e, hesaplayamıyorsunuz. Çünkü noktalı kağıtta e, yatay ve dikey uzunluklar hesaplanabilir. Bunlar fark ettiyseniz çaprazlama geldiği için hesaplama şansımız yok. O zaman ne yapacağız? O zaman bu üçgeni dikdörtgene tamamlayacağız. Yani bunun dışına dikdörtgen bir çerçeve çizeceğiz her zaman. Bizim için kurtarıcı o olacak. Bakın çiziyorum şimdi. Bu dikdörtgenin köşelerin herhangi bir e, dikdörtgenin herhangi bir yerine, herhangi bir kenarına, köşesine gelecek şekilde böyle bakın etrafına çerçeve gibi bir dikdörtgen çiziyorum. Şöyle. Biz bunu dikdörtgene tamamlama diyoruz. Bakın gördünüz mü? Yalnız burada dikkat edeceksiniz çizerken. Ee, dediğim gibi tam mesela şu köşesine geldi. Ya köşesine gelecek dikdörtgenin ya da üçgenin köşeleri dikdörtgeninizin kenarlarına gelecek. Tam etrafını şöyle çerçeveleyeceksiniz. Şu son doğru parçamı da şöyle bir güzel çizeyim. Hafif bir eğrilik olmasın, sizi yanıltmasın. Evet, artık bence üçgenin alanını bulmak e, kolaylaştı. Çünkü neden? Gördüğünüz gibi dikdörtgenin alanından, şöyle şunu tarayayım ben. Dikdörtgenin alanından şuradaki boş bölgedeki üçgenlerin alanını çıkartırsak ortada bize istediği üçgenin alanını bulabiliriz. Hadi yapalım o zaman. Dikdörtgenimizin alanı için sayıyorum uzun kenarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi çarpı. Kısa kenarı sayıyorum. bir, iki, üç, dört. En çarpı boydu. yedi kere dört yirmi sekiz yaptı. yirmi sekiz birim kare. Bu bizim dikdörtgenimizin alanı. D nokta A dedim. Şimdi teker teker boşluktaki üçgenlerin alanını hesaplayalım. Örneğin şuradan başlamış. Önce şununkini hesaplayalım. Bu bir dikdörtgen alanına göre burada bir dik üçgen var. Dik üçgende alan neydi? Dik kenarların birisi taban, birisi yükseklikti. İkisini çarpıp ikiye bölüyorduk. Hesaplayalım. bir, iki, üç, dört. Burası dört. Tabanı bir, iki, üç. dört kere üç, on iki. on ikiyi ikiye bölersek kaç buluyoruz? altı birim kare buluyoruz. Burası altı geldi. Şuradaki üçgeni hesaplayalım, boş üçgeni. Renk değiştireyim. Bakıyorum şöyle. bir, iki, üç, dört. Tabanı dört birim. Yüksekliğimiz bir, iki. Bakın bu da dik üçgen olduğu için dik kenarların biri taban, biri yükseklik. iki kere dört tabanla yüksekliğin çarpımı sekiz. sekizi ikiye bölersem dört birim kare buluyorum. Son olarak üçüncü üçgenimizin hemen yüksekliğini hesaplayalım. Evet, alttaki kenarı biraz önce saymıştık. Burası neydi? yedi geliyordu. Bakın şuradaki taban yedi. Bunun yüksekliği de şurası. bir, iki.
Dik üçgen yine yedi kere iki on dört. on dördü ikiye bölersek yedi birim kare buluyoruz. Şimdi çıkartalım. altı bu, dört bu, on yaptı. yedi de burada var. on yedi. Bütün alanım yirmi sekizdi. yirmi sekizden on yediyi çıkartırsam sorunun cevabı on bir birim kare olarak ortada kalan şu kırmızı bölgedeki üçgenin alanını bulmuş olurum. Doğru cevabım Adana'ydı. Dediğim gibi lütfen bu soruya dikkat edin. Ne yapıyormuşuz? Böyle etrafına dikdörtgenden çerçeve çiziyoruz. Dikdörtgenin alanından oluşan üçgenlerin alanını çıkardığımızda ortadaki üçgenin alanını buluruz. Evet, dokuzuncu soru. Şekildeki A B C üçgeninin alanını bulmak için hangi ikisi verilme, verilmelidir diye sormuş. Şimdi bir demiş A kenarı. Tamam, A kenarı verilsin ama A kenarı verilirse bu kenara ait yükseklik de verilmeli. Bakın seçeneklerde H A yüksekliği demek, e, yüksekliklerde H'ın yanına yazılan küçük harf e, hangi kenara ait olduğunu belirler. Yani H A diyorsa diyordur ki A kenarına ait yükseklik. Burada da A kenarı bakın şuradaki C B olarak isimlendirilmiş. H A yüksekliği ona ait. Dolayısıyla bir ve üç verilirse ben bu soruyu çözebilirim. Mesela B kenarı demiş ama H C yüksekliği demiş. Şimdi H C yüksekliğini kullanmam için hangi kenarı bilmem lazım? C diye isimlendirdiği için C kenarını bilmem lazım. O yüzden dikkat edelim. Doğru cevabımız Bursa'ydı. Son sorumuz. Verilen paralel kenarın e, yüksekliğini soruyordu galiba. Evet. K L M N paralel kenarının L köşesinden, L köşesi burası, M N kenarına doğru çizilen yükseklik numaralandırılmış noktaların hangisinden geçer? Bakın L kenarından paralel kenarın içini çizemiyordum yükseklik. Çünkü bu dik olmuyordu. Mecburen ne olacak? M M kenarının uzantısından geçecek. O zaman şöyle L'den bir dik çekersem bir numaradan geçtiğini görüyorum. Evet, sorularımız bitti. Umarım yanlışlarınızı tekrar bakıp düzeltirsiniz. İyi akşamlar hepinize.